Bıraktım.
Beyler üstte atlayayım mı? Yapma.
Yapma Aykan, yanarız.
Gel Aykan bana gel ya. Oyna abi sen.
Yo, ben o iğrenç elbiseyi giyeyim mi yine? O M G. Oğlum gitti ya. Joben gitti.
Ben cover'ım ya, sıkıntı yok.
Beyler üstte baygın var abi bu arada.
Aynen, birinde canı az.
Ama kaldırıyor şu an.
Adam aynı Aykan gibi bomba attı anasını satayım.
Abi alıyorum.
Kapıdan sokamadı. Oynayın beyler lan. Karbona gideceğiz şimdi ha. Altta adam var. Gelsene yanımda.
Bir kişi daha var ha burada.
Şu alttaydı. Geri gitti.
Altta altta.
Bu nasıl loot ya?
Oğlum siz orada mısınız ya? Ben tek kaldım burada.
Allah'ım ya. Sağlı oynasak daha iyi değil mi? Sola mı gidiyoruz?
Emrecan.
Adam aşağı atladı, bekle.
Hı, fark etmez, istediğin yere oynayak. Ben bizimkilere döndüm.
Tamam, sola oynayalım ya. Herkes sola gidiyor.
Çatı mı?
Yok, yerde yerde.
Tamam.
Solda adam vardı bu arada. Yukarıdaydı. Haberin olsun. Bak şurada adam vardı beyler.
Oraya doğru bakarak gidiyorum da. Ya adam merdivende ya. Beyler şurada.
Molotov bayıldı.
Tamam.
Gel abi.
Tamam gel buraya.
Baydın mı onu?
Yo bay bay.
Gösterme. Üstümüze baksana beyler. İki baygın oldu herhalde. Aykan direkt desteğe git.
Burada da bitti.
Tam şurada ya. Biri de şurada.
Güdümlü geliyor.
Bir baygın. Tam şu köşede ha.
Tamam güzel.
Burası.
Ayrı ekip ama beyler sanki.
Aynen.
Baygın birine.
Hangara giriyor biri.
Tam dibinde Ufuk abi.
Biri de şurada ha.
Hangara gitti biri. Baygın beyler hangar içi. Adam indi.
Kas oyun kas. Yan.
O bayıldı kanka.
Aykan bir tane vurdum zaten adamı.
Hmm.
Var mı başka?
Şurada adam var. Var var var. Adam iniyor.
Adam yine hala.
Adam atladı.
Yeni inen kaldı.
Yaklaşalım. Bitti mi?
Finito.
Kasıyor. Sağ taraf mı dolu acaba?
Beyler fury de ses aldım ha.
Kaldırma doluydu ha.
Kaldırma fury var ya.
Aynen. Orada.
Adam burada oğlum.
Kim var lan burada?
Ayna bak ya.
Yatıyor muymuş bunlar?
Tam buraya scope açıyordum.
Abi önümde adam var.
Ölüm mü? Halı var değil mi? Halı varsa gidelim.
Bot bot bot.
Tamam.
Bot bot. Arkasında. Aldım onu.
Tamam supportumda kalsana Aykan.
Bana geliyor beyler.
Tamam. Bomba attım abi. Tamam.
Tarık.
Burada var.
Kaldıracak. Adamı kaldıracak.
Tamam. Halıya bindim. Çok açık adam, vursana Emre.
Bu muydu ya? Bu değildi sanki. Bu muydu?
Direkt öldü ama tekti.
Sessiz yapsan oğlum.
Ha pardon.
Sessiz yap lan. Araba var galiba Toros.
Ha dur abi, in abi. Ha.
Araba geliyor beyler. F2 attım. Solumda.
Gelsin. Çeksene bize. İn in. Çek bize. Çek çek çek.
Geliyor zaten.
Çek. Dur dur.
4 bu arada. Ya da 3. Canavarı geldi. Lan ne yapıyor bunlar ya? İnşallah rank kasıyorsun da. Eksiğim. <laughs>
Can geniş. Ana fury'e de dikkat edin bak.
Aha önümüzde.
Gemi de var.
Dal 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 dal.
Tar tar tar. Tar tar tar. Lan inmeseydin. Tarayın lan tarayın. Af yok. Muhtarı muhtarı hepsini vurun.
Bir kişi daha var.
<laughs>
Bir kişi daha var.
Biri daha var aynen.
Nasıl bir kişi daha var? Adam kaçıyor.
Var var.
Bir canavar vardı beyler.
Oğlum gemide ne var?
Gel gel.
Ne yapıyor lan?
Ona mı vuruyor lan? Önümde beyler. Oğlum bu nereye gitti ya?
Abi eve gitti, eve mavi.
Oğlum teleport yok. Vurdum.
Nereden atıyor?
Mavi 2. Çukurda da biri var galiba.
Arka olması.
Bura baygın.
Bura bitti mi?
Baygınmış.
Abi baygın.
Yok, sağ taraf şurası.
Aa önümde. Şurası beyler. Bir canavar şunu oynasana da.
Mavi baygın. Mavi baygın.
Baygın mı?
Mavi baygın. Cengo'nun orada var. Tamam o da baygın.
Mavi 2'ydi. Kaçıyor. Solda gidiyor. İçeri girdi.
Aa.
Orhan! Kaçma lan.
Adam var.
Orhan!
Adam var. Adam var.
Nasıl adam var? Oğlum kaç kişi var? Emre.
Var var adam.
Aracı atın Emre. Heh. Aa sağ çatıda da var.
Solda da. Solda bir yerde olması lazım.
Nerede lan adam?
İki kişi var önümde Cengo.
Ay, son anda kurtardım kendimi.
Çatı daha, çatının arkasında. Yanında biri de olması lazım. O geri mi gitti acaba?
Gördüm.
Geri gidiyor beyler adam.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Yapma.
Canı yok bu arada. Oynasana da. Can nasıl bir oğlum? İki tane vurdum adama. İçeri girdi. Cenk Ayka.
Bir tane headshot yedi benden. Buradan mı bot?
Markete gidiyorum. Gelen var mı?
Hele kaç kiliz var ha? Bayağı kill çıktı ha.
5.
9.
5.
10'da bende var.
Helal be.
Bu arada sende 5 yok, yalancı.
<laughs> Yalancı yalancı.
Nereden baksan 15 kilim var.
Sana kimse inanmaz.
Yani yayınını izliyorum kardeşim.
5 kilim var lan.
Hadi lan oradan.
Kopik. Emre gel. <laughs>
Pik.
Dümen spor.
Valio.
Biz araçla oraya gitmedik ki.
Gelsen oğlum.
Aa üstümüzde adam uçuyor Cenk abi.
Sağlı gidiyor Pochinki. Adam iniyor, adam iniyor. Hayır. Bayıl artık Cabbar.
Gel Cenk abi.
Lan drop'tasın yok.
Gel gel, acil destek ver, acil.
Bir tane daha yedi.
Çatıya indi.
Şuraya indi bir tanesi.
Nereye indi lan diğeri?
Buraya iniyor.
Şu tarafa.
Arka bot evi.
Ortaya mı indi?
Arka bot evine indi.
Emre önünde adam var mı?
Abi buraya indi. Bu çatılardan birine indi.
Oğlum. Beyler burada adam varmış.
Yapma.
Ya pusuyor ya. Öf.
Kaçıyor. Kaçtı sola.
Nereye doğru?
Sola kaçtı. Gel.
Abi daha solda da var ya adam.
Aykan'ı oraya vurdunuz mu siz?
Öyle Aykan'a kaçan bu işte.
Yok kaçıyor işte.
Adam şurada.
Yatıyor abi, yatıyor orada.
Üst katta galiba. Molotov atacağım Emre.
At abi. Yandı oyun.
Lan adamı çekemedim ya. Ha geldi ki. Loot'ta fişek var lan.
Adam mı indi? Ben yanlış biliyorum. Şu mavi.
Bir şeyi patlatayım mı burada?
At da.
Sesi patlıyor yine.
Ya o neyden kaynaklı bilmiyorum. Discord'u güncelleyebiliyoruz mu? Evet. Öyle bir şey var mı Aykan?
Silip tekrar yükle.
Ya, o da olabilir. Tamam yaparız.
AVM var burada.
Şunları alsana, şunları al.
Ufuk.
Kanka P90 var bende. Kullan istersen. Cengo alacaksın o.
8'i nereye bıraktım ama bir yere 8 bıraktım göremiyorum.
Ya oğlum. Adam bana AVM attı.
Ben de hatırlamıyorum ya.
Sağ sağ Emre sağ.
Köyün arkası.
Yakın.
Tek mi o?
Çıktığımız yer geldi. Şurayı baydım.
Çekebiliyoruz mu?
Yok, eğime düştü ya.
Evet çatılar çok mantıklı değil gibi ya.
Baygın çektim.
Baygın mıydı o? İki tane body yedi benden.
Ya adam ya. MK ile pamat var, set var. Boş ver, alan yapalım.
Tamam.
Tepeye mi alsak?
Tepe dolu.
Yere yatıyor,
Abi tepe dolu.
Adam yere arkasına ineriz diyeceğim.
yere yatıyor evet.
Gördü herhalde bizi.
Kaç kişi? Kalabalık ya. İki mi?
Sağda dolu, solda dolu.
Emre gel gel. Bunların arkasına oynayalım. İki yere yatıyor.
Emre var ya, ses bizi bitirdi be.
Gördüm gördüm gördüm.
Bitti bunlar.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, tamam. Sakin olun. Sağdan Mac gelebilir.
Aykan Dela yok kardeşim, ghostlayabilirsin. Aynı yerde bir adam daha var. Şurada.
At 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 at.
Burada baygın.
Ya sen abimin sen nesin be?
Burada da baygın var. Asist profil.
Açıkta adam var bak şunun arkasında.
Şu bir tanesi atıyor. Nereden atıyor?
Ağaçta. Şurada ya da sağda olabilir.
Şunu da sanki. Öyle.
Body yedi.
Önümde adam var. Ağaçta diğeri. Gitme fazla, altta adam var Cengo. Onu vurdu galiba. Baygın o baygın, alırım onu ben.
Abi body yedi.
Beyler 50 kilo attım bu arada.
Son beyler.
Orayı aldın mı? Bunu?
Yok o durdu, o kaldı.
Ha aynen.
Bravo.
Alırım Emrecan.
Yok ben sağına sıktım, sana çıksın.
Ya helal be ama Aykan olsa vurur ha. Sen düşünceli kardeşim.
Kaç ya?
Bayağı.
Aykan toplasın Aykan. Hesap makinesini açar Aykan, toplar şimdi. <laughs>
Dan demin hesapladım. Beyler 53 kilo.
Kaç dakika önce?
Üf üf.
53 kill mi?
Evet.
Ya sen nesin be Aykan? Lan Cengo'yu bir AVM saldık, herkese vuruyor ya adam ya.
Hı.
Yes. Ya bunun şerefine like'lar havada uçuşur ya.